Ya gizli gizli şatoya gideceğim ama gidemiyorum. Bir Firuze abla bir sen hep peşimdesiniz. Kerem'dir.
Siz durun kızlar, ben açarım.
Merhaba.
Hoş geldin Kerem. Geç Ceren içeride canım.
Ne haber? İyidir senden. Merhaba Kerem. Merhaba Çilek. Bakın size ne getirdim, çikolata. Sağ ol. Hayrola Çilek, sen severdin çikolatayı. Almayacak mısın? Onun aklı köpekte şimdi. Gözü hiçbir şeyi görmüyor. Ne köpeği? Hadi odama gidelim, ben sana sonra anlatırım. Aslında benim de aklım orada ama.
Ben bakarım Çilekçim. Sen dur.
Tamam. Ben bir tuvalete gidip geleyim.
Alo? Mahmut, hayırdır?
Merhaba dedeciğim, nasılsın?
Hoş geldin Çilekciğim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ya kaç saattir arıyorum. Şatonun telefonu meşgul. Kiminle konuşuyorsunuz bu kadar saattir?
Bilmem. Eda teyzen arkadaşlarıyla lak lak yapıyordur herhalde.
Anneannem yok mu?
O da yukarıda, dışarı çıkacak herhalde, süsleniyordur. Hayırdır?
Sana bir arkadaş buldum dedi. Anneannemle onu konuşmaya geldim.
Ne arkadaşı?
Kreşte bir arkadaşımın köpeği ama bak alınma sakın dedi.
Bak alınırım.
Sen yalnızsın yani. Anneannem seni böyle bu halde bıraktı. Ondan öyle dedim ben. Belki tanışırsınız, birbirinizi seversiniz, yavrularınız olur.
Çilek, teessüf ederim. Ben köpek miyim?
Değilsin ama bugün işte hep öyle kalacaksın dedi.
Lütfen daha fazla konuşmayalım, kalbim kırılacak.
Aman da aman, kimler gelmiş kimler. Eda çabuk koş. Niye bize seslenmedin Taci?
Ay ne var anne, kim gel? Ay, Çilek, ne haber? Hoş geldin, nasılsın?
İyiyim.
Ayo pek iyi değilsin. Senin bir derdin var.
Daha ne olsun, senin yüzünden torunuma bile rezil oldum. Bir arkadaşının benimle aynı cins köpeği varmış. Çocuk aklıyla beni onunla tanıştırıp arkadaş yapmaya karar vermiş.
Çilek, deden köpek değil. Tut ki köpek. Ben böyle bir şeyin olmasına izin verir miyim sanıyorsun?
Ne demek ben izin verir miyim? Sana mı soracağım? Sen bana yediğin hatları danışıyor musun?
Evet, sen o halinle bana karışamazsın ama ben sana karışabilirim.
Yok ya.
Çilek, bu fikirleri aklından çıkar yoksa anneanne sana çok kızacak.
Tamam ama belki dedem ölürse yavruları bize hatıra kalır diye düşünmüştüm. Bir tanesini de biz bakardık.
Allah korusun canım. Ne diyorsun sen öyle?
Yoksa Çilek gerçeği biliyor mu?
Hem köpeğin adı Dudu anneanne. Arkadaşım Tarkan'ın şarkısı yüzünden ismini böyle koymuş. Ne tesadüf değil mi?
Bence hemen kaç Çilek. Anneannen sana çok kızacak.
Gittim bile.
Hiç de bile kızmadım.
Of of!
Anne, köpeğin adı Dudu ve sen hiç kızmadın ha. <laughs> Küllahım nerede?
Çilek gerçeği bilmiyor ya, hiçbir şey beni kızdıramaz. Taci'nin durumu düzelene, onun aramızdan ayrılmasını engelleyene kadar kimse bir şey bilmesin yeter.
Anne, bir şey desene. Ne düşünüyorsun öyle kara kara?
Ne düşünecek? Sevgilisini düşünüyor.
Ne düşünüyorsam düşünüyorum. Hem sana ne?
Gene nereye?
Hay dedim ya, sana ne?
Boş ver, üzülme baba.
Sana ne?
Doğru ya, bana ne?
Tamam Mahmut'cum, akşam baban da gelir eve, oturur ona sorarız. Ben ne bileyim şimdi. Aa. Hadi güle güle, hadi güle güle. Yaptın mı çişini?
Yaptım.
Kimi arıyorsun kız?
İrem'e Dudu'yu Taci'den tanıştıramayacağımı söyleyeceğim.
E anneanneni konuştun mu ki?
Gözün aydın Firuze abla. Taci'nin yanına köpek istemiyorlar.
Amma da atıyorsun. Telefon deminden beri meşguldü. Ne ara konuştun ha? Ne ara konuştun? <laughs>
Bak ne geçiyor.
Ne?
Firuze abla her şeyi unutsun.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.